Merhaba sevgili izleyiciler.
Merhabalar. Kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz gizemli sesle.
Anksiyete videomuza devam ediyoruz. Bir önceki videoda anksiyeteye canlı bir hastalık dediniz.
Hı hı.
Bu benim çok ilgimi çekti. İdrar yolu enfeksiyonu olduğumuzda idrar tahlili veririz. İşte oradaki bulgularla orada bir rahatsızlık olduğunu hekim görür ve antibiyotiği verir. Bu hastalığın hangi belirtilerle hastalık, canlı bir hastalık kategorisine sokuyorsunuz?
Şimdi canlı bir hastalık derken o bir metafor. Ayırayım burada. Psikiyatrinin hastalıkları, obsesyonu, depresyonu, kişinin kendi bilinç dışının farkındalığında kişi aslında. Farkında olmadan en çok korktuğu şeyi biliyor. Yani bunu şöyle söyleyeyim. Düşünce obsesyonlarında kişinin en yapmayacağı şey aklına gelir. Hastalık bunu bilir. Anne ise ya çocuğumu boğarsam diye düşünür. İmamsa ya Allah'a küfredersem diye düşünür. Mahvolurlar. Bu, bu anlamda canlı diyorum. Bu hastalık hani panik atakta mesela şöyle olur. Kolun uyuşuyor değil mi? Amcan da kalpten gitmişti. Bak yukarı doğru çıkıyor. Geliyor. Kalp krizi bu. İçeride fısıldar, konuşur hastalık.
Yani her birinin içinde bir tane gizemli ses var.
Öteki var. Yani mesela obsesyonda ego distonik, egosintonik diyoruz. Yani egoya yabancı, egoya dost. Yani kişinin kendisinin de çok saçma bulduğu. Panik hastası ya da obsesif hasta aptal değil, işlemci hızı bizimle aynı. Fakat A'ya basınca X çıkıyor ve sen on bin kere de bassan bakıyor oraya, diyor ki bu A olması lazım, X çıkıyor. Bir daha, bir daha. Yani aslında pekiştiriyor hastalığı. Hastalık büyüyor giderek. Siz ondan geri çekildikçe siz üzerine gitmezseniz tedaviyle, düzgün bir tedaviyle o sizin üstünüze geliyor giderek yani. Öyle kendiliğinden geçmez bizim hastalıklarımız. Büyürler bir kanser gibi.
Canlı demekle aktif olduklarını anlatıyorsunuz galiba.
Sizin düşüncelerinizden, duygularınızdan, değişiminizden faydalanan, bunu bilen ve bunu kullanan bir hastalıktan bahsediyorum.
Hatta iyileşmişiz gibi yanılgıya bile düşürebiliyor zaman zaman.
İlaç kullanımında oluyor. Ben, ben bunu çok sık görüyorum özellikle kronik hastalıklarda. En az bir iki yılını alır. En az iki kere, üç kere ilaç keser. İlk, hele ilk atakta mesela aileler konduramazlar çocuklarını filan. Belirtileri nasıl yapıyorsunuz derken bunu konuşmuştuk. Uyku, işlevsellikteki bozukluklar, uyku iştah değişiklikleri, uykuda kırılma önemli belirtileridir. Odamdaki kısa videolarda çekeceğim. Şu an daha çok belirtiler üzerinden bunları kümeleyerek D S M dediğimiz bir ya da I C D on dediğimiz uluslararası kitapçık, hastalık sınıflama kitapçığındaki belirtilere göre gidiyoruz. Fakat odamda da yapacağım yayınlarda kısa kısa bahsedeceğim. Bazı makaleler gelmeye başladı.
Hücrenin içindeki mitokondriyal R N A'lara bakarak, hücre içindeki bazı proteinlere bakarak, kandaki bazı lipid yağ seviyelerine bakarak şizofreniyi, depresyonu anlayabilir hale gelmeye başlayacağız. Alzheimer'ı difüzyon M R denen özel bir M R türüyle, beyin görüntüleme yoluyla Alzheimer'ı kanıtlayabiliyoruz. Yani çok yakın, hani diyorlar ya psikiyatrinin testi yok. Az kaldı arkadaşım, az kaldı. Önüne bir kapı gibi çıkaracağım o testleri. Sen depresyonun olduğunu kanıtlayacağım. Bir ve çenelerini kapatacaklar. bin dokuz yüz ellilerde Tanrı'yı Oynayanlar diye bir film var. Türkçe böyle çevrilmiş. Mor Bebekler ilk kalp ameliyatını yapılacaktır Fallot tetralojisinde. Fakat o güne kadar kalp ameliyatı yapılmamış. Ve kilise falan buna acayip karşı çıkar. Der ki böyle kalbe dokunmayınız. Yani ama bugün böyle bir şey olduğunda hiç kimse abi çocuğuma dokunmayın falan demiyor yani. Herkes bu ameliyatı yaptırıyor. Çünkü tıp burada kendini kanıtlamış. Ömrü otuz yıldan yüz yıla çıkarmış. Ama hala gelen geçen tıba vuruyor. Yapacak bir şeyim yok.
Benim bir sorum var, gizemli olmayan ses olarak.
Gizemli Ses iki.
<laughs> Evet, ya da gizemli ses iki. Şimdi ben de <laughs> anksiyete hastasıyım ama bunu keşfetmem benim yıllarımı aldı.
Sedat Hocam anksiyete hastalarıyla çalışmayı seviyor.
Evet, çünkü titiz oluyoruz.
<laughs>
<laughs>
Evet, obsesif kişilerle çalışmak iyi oluyor.
Evet. Evet. Ve bunu böyle özellikle lise ve ortaokul yıllarımda sosyal anksiyetem olduğunun farkında değildim ama beni sürekli şiir okutmaya çıkarıyorlardı, şarkı söyletiyorlardı falan. Sesim her zaman titrerdi. Sonra işim gereği işte konferanslara gidip işte konuşmalar falan yapmak zorunda kaldığımda o kadar sesim titriyordu, o kadar yutkunuyordum ve o kadar fiziksel reaksiyon veriyordum ki bir çözüm bulmuştum buna. O da şuydu: mizaha vurmak. Yani mizahla bu durumu şey yapmak.
Bravo.
İşte e, korkmayın, yutkunurken ölmeyeceğim hani. E, biraz başta sesim çok titreyebilir ama sosyal anksiyetem var, kusura bakmayın de.
Bravo.
Bu da belki bir, nasıl diyeyim, bu konu başa gitme mekanizması.
Baş etme.
Kesinlikle. Mizah çok güçlü, matür, olgunlaşmış savunma mekanizmalarından biridir. Zaten anksiyete hastalarına, sosyal fobik hastalara yüzleşmeleri anlatırken bunları da yapıyoruz. Yani boş sandalye çalışmaları yaptırıyoruz. Repliği yazıyor, boş sandalye aynada çalışıyor, boş sandalyede okuyor, boş sandalye karşısında. Sonra gidip çalışıyor. Ve bunu çok sık söylerim ben hastalara. Kaygınızı gizlemeyin, söyleyin. Kızla tanışacaksın ya da toplantıya gideceksin. Ee, biraz kaygılı biriyim, sizin karşısında daha çok heyecanlandım diyeceksin. Bunu gizlemeye çalışırsan kaygın artar. Kendinle alay edebilmek o kadar üst düzey bir beceri, o kadar büyük bir e, üstün e, kişilik özelliğidir ki bunu yapabilmenin herkese öğretilmesi lazım.
Hayır canım, hepimiz mükemmeliz yani, bakıyorum. <laughs> Yani ben, çevrem benden daha mükemmel yani, değil mi? Şimdi şöyle bir şey sormak isterim ben. Anksiyetenin ne kadar acı olduğunu bizler yaşayarak, sizlere deneyimleyerek farkındasınız. Anksiyete hastaları baş etmek için alkole ya da yasaklı maddelere yöneliyorlar mı?
Yönelmez mi? Bunun adı self medikasyon. Kendini tedavi etmek. Kişi hani uyanamıyorum, isteksizim diye sabahleyin kahve içebilir. İleri yaştadır, kendimi iyi hissedeceğim diye içinde dört beş tane Türk kahvesini içerecek kadar kafein ya da efedrin var. Parasetamol ya da grip ilacı alabilir, gripini alabilir vesaire. Kişi uyuyabilmek için alkol almaya başlar. Hafif huzursuzluğu vardır, böyle içe dönük bir yapısı vardır. Kendini daha rahat hissediyordur, daha verimli hissediyordur. Ot, kokain, met almaya başlar. Önemli miktarda bağımlılık sekonder, ikincil bağımlılıktır. Kişi kendini tedavi ettiğini düşünür ama aslında bir yıl sonra hem hastalığı hem bağımlı olur. Özellikle kronik stres ortamlarında. Örneğin savaş meydanında her şeyi içer insanlar. Bu arabalara konulan antifrizler dahil, içinde yani gliserol olduğu için alkol olan her şeyi içerler. Kolay değil kronik strese katlanmak, mutlaka tedavi gerekir. Ya da şöyle söyleyeyim, savaştaki kayıpların yüzde kırkı psikiyatrik nedenlerle olur. Bu yüzden askeri psikiyatri bir üst ihtisastır. Düşün yüzde kırk.
Savaş sonrası mı kayıp oluyor?
Savaşta da oluyor. Buna çatışma şoku, posttravmatik stres bozukluğu zaten olur.
Yani posttravmatik.
Yani tek bir çatışmada bile olabilir. Zaten anksiyete bozukluğu, benim anksiyetem var dememek lazım. Yani anksiyete bozuklukları bir şemsiye tanı. Bunun içinde travma sonrası stres bozukluğu, genelleşmiş anksiyete bozukluğu, akut stres bozukluğu gibi e, alt tanılar var. Bunlardan birini
Obsesyon da mı oradaydı?
eskiden oradaydı. Diagnostic Statistic Manual diye bir Amerikalı'nın tanımladığı hastalık sınıflama kitabı var. Burada beşincisi yayınlandı yakın zamanlarda, üç beş yıl önce. Orada O K B ayrı bir spektruma ayrıldı. Ama anksiyete ruhun ağrısıdır. Her hastalıkta olur. Yani diz ağrısı gibi.
Anksiyete bozukluğu tedavi edilmediğinde oluşacak sonuçlar nelerdir? Çünkü çoğu insan tanısı bile olmayabiliyor. Yıllarca tanı olmadan yaşayabiliyor. Tedavi edilmediğinde bunun sonuçları ne olabilir?
Bir, dediğim gibi bu hastalıkların önemli bir kısmı tedavi etmediğinizde ve kaçındığınız zaman giderek o sizin üzerinize geliyor. Giderek, yani siz alttan aldıkça o üzerinize gelebilir, kronikleşebilir. Bunu akut panikle görebilirsiniz. Panik geçirmiyorsanız, kontrollü biriyseniz, tükenmişlik sonrasında depresif tabloyla, değersizlik, suçluluk, işe yaramamayla görebilirsiniz. kırk yaş üzeri ya da kırsal kesimde Söz hakkı olmayan kadınlarda, söz hakkı olmayan insanlarda, itiraz edemeyen insanlarda konversiyon bozukluğu ya da somatizasyonla hani tak diye bayılırlar, ağlayarak uyanırlar, elleri kasılır genç kızlarımız ya da askerde görmüştür herkes öyle bayılan, hani ifade edemiyor, bir şey yapamıyor. Ya da elli yaş üzerinde, kırk yaş üzerinde pek çok işte teyzemiz, halamız işte başım ağrıyor der, düğüm düğüm bezlerle başında dolaşır. E, oğlum bir ağrı geliyor, böyle dönüyor, dönüyor, buradan çıkıyor filan der. Uyku bozukluklarıyla, e, pek çok bedensel hastalıkla, yani spastik kolon, irritable kolon dediğiniz hastalığın öbür adı unhappy, mutsuz kolon. Sedef, tansiyon, hani esansiyel hipertansiyon, nedeni bilinemeyen hipertansiyon, bakıyorsun altında stres yatıyor.
Asabi tansiyon.
Asa, asabi tansiyon, asabi şeker falan dedikleri şey. Zaten kırk elli yaştan sonra şimdi heart rhythm value denen, H R V denen bir şey var. Biz bunu her gelende ölçeriz. Kalp atım sıklığınız aslında çok değişken. Ama normal zamanda nefes almanıza, iç hareketlerinize falan değişiyor bu. H R V'yi daha sonra ben ayrıntılı olarak da açıklayayım bir videoda. Fakat siz çok stresliyseniz kalp atım hızı değişkenliğiniz azalıyor. Buna H R V deniyor. Ve H R V'de bir kullandığımız indeks var. Eğer bu indekste kalp atım hızı değişkenliğiniz azaldıysa bizim kullandığımız algoritma on iki milyon kişi içinde dağıtıyor. E, maviden kırmızıya kadar. Kırmızı alandaysanız üç beş yıl içinde şeker, kalp, stres, sedef olacak demektir yani. Yani stres dediğiniz şey gökten gelen bir şey değil. Adrenalin ve kortizol salgısı. E, adrenalin tansiyonunu çıkarıyor. Kortizol insülin direncini değiştiriyor. Tüm immün sistemi değiştiriyor. Damardan kortizon alıyorsun aslında romatizma hastaları gibi. Bunun senin bedenini etkilememesi, sende şeker yapmaması, tansiyonu çıkartmaması, bunları dalgalandırmaması mümkün mü? Kontrol ediyorsan bile bunun bedelini ödeyeceksin. Yani bu yüzden kronik stresten mutlaka kaçınılmalı.
Hamilelik ve emzirme gibi özel durumlarda anksiyete bozukluğu nasıl tedavi edilir? Hamilelik sürecini nasıl etkiler? Ki birçok hamilenin bu konuda zorluk yaşadığına eminim.
Şimdi öncelikle davranışsal olarak söyleyeyim, hamileler ve emzirenler diye ayırayım.
Ben de bir soru ilave etmek isterim.
Hı hı.
Hamilelik bir anksiyete sebebi midir? Anksiyete hastası değilse herhangi bir semptomu yoktur.
Kişiye bağlı. Şimdi çocuğu çok isteyen oluyor. İstemeyen oluyor. Eşiyle çatışan oluyor. Bundan önce düşük yapmış olan oluyor. Önceki çocuğu engelli doğmuş olan olur. Pek çok şey olabilir. Bu anlamda o hamileliğe yüklediğiniz anlama bakar bu. Fakat östrojenin genel olarak bir antidepresan etkisi vardır. Hamileliğiniz rahat geçiyorsa ayrı bir süreç. Gebelik kusmalarıyla beraber hamileliğiniz zor geçiyorsa ayrı bir süreç.
Eşinizin yanınızda olması olmaması çok etkiler kadınları. Özellikle Türkiye'de mesela doğum sonu depresyonu daha az görüyoruz. Çünkü Türkiye'de anne olmak bir statüdür ve annenin etrafında toplanır insanlar, korurlar. Tüm bunlar etkiler. İlk üç ayda anksiyete ile ilgili ilaç anlamında vermemeye ya da çok kısa etkili ilaçları vermeye çalışıyoruz. Lorazepam gibi C ve B kategorisi ilaçlar vermeye çalışıyoruz. Vermemeye çalışıyoruz açıkçası. Üçüncü aydan sonra anksiyete ile ilgili ilaç kullanılabilir. Ama yine olabildiğince vermemeye, düşük doza vermeye çalışıyoruz. Konfor arttırıcı şekilde vermeye çalışıyoruz. Ve bir sürü de ev ödevi veriyoruz. Herifi çekiyorum. İşte böyle yapacaksın, şöyle davranacaksın. Kuşum, gülüm halledeceğiz bilmem ne filan. E, rahat ettiği yere yönlendirmeye çalışıyoruz. Kardeşinin yanında ol, annen gelsin, şu olsun gibi. Hani olabildiğince, çünkü çocuğun organogenez safhası ilk üç ay. Burada çok kimyasal müdahalede bulunmayı ben de içime sindiremiyorum. Mecbur, çok mecbur kalmadıkça. Çünkü beynin de en hızlı büyüdüğü dönem. Yani bir çocuk doğduğu zaman kafası vücut ağırlığı neredeyse üçte biridir. Yani normal insanda sekizde bir iken bunda çok daha yüksektir. Çünkü beyin hızla büyüyor. Yani beyin ve karaciğer ana organlar. Bunlar olmadan vücut başka bir şey yapamıyor. Bunlar çocukta kocamandır. Bunlara çok müdahil olmamak lazım. Gebelikte biraz şanslıyız. B ve C kategorisi var. Bence benim yoğurt yiyiş tarzımda. Çünkü plasenta çocuğu koruyan zar bazı ilaçların geçişine engel oluyor. Fakat emzirme öyle değil. Emzirmede süt bezleri inanılmaz bir şey. Ne varsa yoğunlaştırıp veriyorlar anneye. Burada da anne özellikle titiz, mükemmelliyetçi ve suçluluk duyguları içindeyse emzirmeyeceksin lafını dinlemiyor. Yoğun bir stresi varsa. Çünkü diyor ki çocuğumu bile emziremiyorum, suçluluk duyguları falan daha çok artıyor. Süte en az geçen anksiyolitik ya da antidepresan ilaçlardan seçebiliriz. Kısa etkili falan seçemiyoruz. Hele yeni doğmuş bebekte günde sekiz kere falan emer yani. Yani o kadar kısa etkilisi yok. Bu sefer çocuğa daha yoğun geçecek. Emzirirken daha şanssızız. Transdermal Cranial Stimulation dediğimiz videolarda gösterdiğim T D C S yapabiliyoruz. Gevşeme tekniklerini öğretiyoruz. Bazı E K T falan depresyonda, bazı çok yoğun katatonik derecede tablolarda elektroşok gibi şeyler önerilebilir. Ama herkes bir şekilde topluyor. Azaldığı zaman emzirme, sırf geceye falan düştüğü zaman paroksetin gibi suya, e, süte en az geçenleri yeğleyip tedavi ediyoruz. Her ay iki üç tane kadın doğuruyor, emziriyor, sütten kesiyor. Her zaman oluyor bu. Çok anne sütü diye takılmamak lazım. Çünkü biz gülen, sevgiyle davranan, neşeli bir anneyi, mamayla besleyen bir anneyi, emziren ama depresif, kaygılı bir anneye yeğliyoruz. Çünkü süt o kortizonu, adrenalini de bebeğe geçiriyor. O, o kadar çok çalışma var ki depresif ya da kaygılı annelerin bebekleri huzursuz, gazlı, uyumayan bebeklere dönüşüyorlar. Çünkü çocuk duyguyu emer. Yani sadece süt emmez. Bir sünger gibi sen kaygılıysan kaygını da alıyor.
Ya burada kar zarar dengesine bir bakmak lazım diye düşünüyorum. Piyasada çok ilaçsız tedavi edeceğiz diyen deneyin. Yani burada bir sıkıntı yok. Ama sizi mahvediyorsa, kilo kaybediyorsanız, uykunuz bozuluyorsa, çocuk huzursuzsa, eşinize çatışmalarınız arttıysa, işlev ve uyum bozulduysa bunlar düşünülebilir.
Alternatif tedavi yol, yöntemleri denediğimizde bu tedavi yöntemine iyi gelip gelmediğini anlamak için ne kadar süre vermeliyiz?
Transdermal cranial stimulation dediğimiz bu doğru akım uyarısı bazı kişilerde mesela ilk gecede bir hocam uykum çok düzeldi oluyor. Bir anestezi doktoru hanımı hatırlıyorum. İlk gebeliğinde çok bir anomali sorunlar mesela acayip bir doğum sonu depresyonu geçirdi. Hiç emziremedik. Yani çünkü çok ağır bir depresyondu. Ona bundan ders alarak doğumdan önce başladı transdermal uyarıya. Bir sürü önlem aldık. İşte sevmediklerini ikinci gebeliğinde sevmediklerini uzaklaştırdık.
İkinci gebeliğinde mi?
Stresör faktörleri azalttık filan. Mesela emzirebildi. Yaklaşık yirmi otuz seans T D C S yapıldı ama iyi geldi ve emzirebildi. Başka bir hastada sütü sağıp deneysel bir yöntem uyguladık. dört seans. O da mesela altı ay kadar emzirebildi. Yani uygulama sonrasında sekiz saat sütü sağıp attık. Öncesinde süt biriktirdik. Ortada da onu verdi filan. Hani bunun gibi olabiliyor. Bunların da gelişeceğine inanıyorum. Mesela böyle bir yöntem var. Allopregnanolon diye olabilir. Adını şimdi tam hatırlayamıyorum. Bir hormon var. Amerika'da doğum sonu depresyonda anneyi yatırıyorsunuz. üç gün damardan bunu veriyorlar infüzyonla. Fakat galiba geçen yıl acaba Türkiye'ye getirebilir miyiz diye baktığımda onun hani tedavi maliyeti kadar olan flakonu altmış dört bin liraydı <laughs> geçen yıl. O yüzden şu an öyle şeyler düşünülmüyor. Ama bunlar ucuzlayacak, gelecek, halledilecek ve ben çok umutluyum. Yani her ay yeni bir ilaç çıkıyor. Ve son üç ayda iki tane yeni ilaç. Biri şizofrenide, biri anksiyetede videolarını yaptım. Şizofrenidekini yapmadım, yapacağım. F D A bunları tedavide çığır açacak yöntem. Yani game changer, oyunu değiştiren yöntem olarak yayınladı. Şizofrenideki bir ilaç muskarinik reseptörler üzerinden hiç çalışılmamış bir reseptördü. Piyasaya üçüncü faz denemeleri var. Geçen hafta kolinerjik reseptörler üzerinden bir ilacı F D A yine onayladı. Bunlar hiç yani olmayan ilaçlar tedavilerdi. Yani o yüzden çok umutluyum. Ben beş yıl içinde, maksimum on yıl içinde depresyon ve anksiyetenin kökünü kazınacağını düşünüyorum.
Umarım tıbbın diğer alanlarında da böyle sevindirici haberler, yani kanser gibi, romatizma gibi, immün sistemi etkileyen hastalıklar gibi bunlarda da duyarız.
İnanılmaz haberler var. İnanılmaz. Kanser inanılmaz, inanılmaz gelişti. Kanser yenildi zaten. Yani doğru düzgün check-up'larınızı yaptırıyorsanız, yani birinci, ikinci evreye yakalıyorsanız, Çiçek gibi oluyor. Ya ben çok umutluyum.
Şimdi bir de anksiyete bozukluklarındaki alternatif tedavilerden, hani alternatif tıp, tamamlayıcı tıp, meditasyon, yoga, bunların tedavideki yeri nedir? Ya da nelerden uzak durmalıyız?
Şimdi alternatif tıp diye bir kelime olamaz. Yani tamamlayıcı tıp diyelim biz buna. Bunlar üç bin yıldır var. Yani Ayurvedik tıbbın kökeni Vedalara falan uzanır Hint tıbbının. Çin'inki de öyle. Bunların çok akıllıca uygulamaları da vardır. Şimdi de yaptığımız, yani Çin tıbbında genç kadın erkeklerin idrarlarını kurutup macun haline getirip işte kral kraliçelere yuttururlarmış gençleştirmek için. Aslında bir tür hormon, ağızdan <laughs> hormon tedavisi yapıyorlar. Bunun gibi bazı yöntemler son derece halen de kullanılabilir. Yani demir birikiminiz vardır.
Neler mesela?
Flebotomi, yani ister hacamat yapın, ister damar yolu açılır. Flebotomi binlerce yıldır yapılan bir şey. Lavman yapıyoruz bir sürü şeyde. Bunlar bizim bulduğumuz teknikler değil. Hipokrat'ta da var. Pek çok yöntemi, pek çok bitkiyi, ilacı biz bitkilerden öğrendik, hayvanlardan öğrendik yani.
Hani meditasyon anksiyete için kullanılabilir mi?
Kullanılabilir. Zaten bizim tüm gevşeme egzersizlerimiz, nefes egzersizlerimizin kökeni bu meditasyonlara, yogaya vesaire dayanır. Kabul kararlılık terapisinin ana ilkeleri, yani sıkıntıya rağmen mutlu olabilmek Budizmin ana ilkelerinden biridir. Bunlara hayır diyemem. Tüm meditasyonlar, ister namaz kıl, ister yoga yap, ister pilates yap, kendine ayırdığın zaman kesinlikle iyi gelir. Yine kadim kültürlerin tavsiye ettiği pek çok şey. Hani bir Asur atasözü var. Alın yası dediğimiz şeyi onlardan almışız biz kelimeyi. Tanrılar doğarken kaç yıl yaşayacağını alnına yazarmış ama balık tuttuğun zamanlar buna dahil değilmiş. Yani adam diyor ki kendine zaman ayırır dinlenirsen uzun <laughs> yaşarsın diyor. Ya bu çok, bunlar kadim kültürler ve bakın pek çok ritüel zaten bunlar üzerinde kuruludur. Fakat bunlar tedavi midir? Örneğin gerilim tipi ağrılarda ben pilatesin ve yoganın muhteşem sonuçlar doğurduğunu görüyorum ve tüm hastalarıma öneririm. Nefes egzersizini atak kontrolünde tüm panik hastalarıma öğretiyorum. Transdermal uyarı yüz on yıldır yapılıyor. Bunun dışında ergenler hipnozdan fayda görür, telkine yatkındırlar. Telkine çok yatkındır, hipnozdan fayda görebilir. Eskiden senatoryumlarda, deniz kıyısında kendimizi iyi hissettiğimiz yerler olabilir. Sizi huzursuz ettiren insanlardan uzaklaştırırsınız.
Müzik?
Yine tamamlayıcı tıp anlamında homeopatik yöntemler, çoğunu çok mantıklı bulmuyorum. Ama homeopatik anlamda bazı ilaçlar var. Adları homeopati ama immün sistemi gıdıklayan ya da sizi rahatlatan şeyler var. Yalnız bunlar zararsız değildir. Adaçayı gebelerde, adaçayının içinde sakinleştirici vardır. Ama gebelerde düşük yapabilir.
Papatya çayı çok derler mesela.
Yani bilemiyorum. Yani fitoterapi eğitimim o kadar derin değil. Ama yeşil çay kanama zamanını uzatır. Yeşil çayla birlikte ben balık yağı alırsam bende ve oğlumda deri altında morluklar oluşuyor. Trombosit sayımız az. Bu kadar masum değil bitkiler. Hatta doğal sandığınız şeyler, tamamlayıcı tıpta olan şeylerin hepsinin zararsız ve masum olduğunu düşünmeyiniz. Ama denemekte fayda var. Zamanın varsa uğraşmakta fayda var. Pilates ve yoga için bunu söyleyemem. Kesinlikle faydalıdır. Yalnız çok iyi biriyle yapın. Yani sekiz bin adım atmak, spor yapmak. Ama spor bir bağımlılık yapar. Ben yirmi kırk yaş arası spor bağımlısı gençlerin hepsinin bel fıtığı falan geçirdiğini görüyorum. Çünkü altmış kilo kaldıracağım, yetmiş kaldıracağım, seksen kaldıracağım diye kendini mahvediyorlar. Ya da pek çok danışanımın pilates ya da yoga yaptırırken sakatlandığını görüyorum. Çünkü uygun bir çalıştırıcıyla ya da belli bir gelişim aşaması olmadan bazı hareketleri yapıyorlar. Yani gerçekten burada profesyonellerle çalışmak lazım.
Bence çok önemli bir soru şu an. Anksiyete bozukluklarının tedavisinde en etkili davranış değişikliği yöntemleri neler olabilir?
İki tane olabilir bunlardan. Bir tanesi gerçekten hani kaygınızı azalttığınız zaman ilaçtır, şudur budur. Üzerine gitmek çok önemli bir yöntemdir. Fakat kaygınızı kontrol ettikten sonra
Uzmanla yapmayı yeğlerim.
kesinlikle, yani bu çok önemli bir şey. Yani kaygı yoksa kaygı pekişir. İkincisi, kabul kararlılığın söylediği şey semptoma değil, belirtiye değil, değer odaklı yaşama odaklanırsa kaygı yüzde elli azalıyor. Bu günümüz psikiyatrisinin ya da D S M'nin en zayıf tarafı bu. Sadece belirtilere odaklanmış durumda. Sadece. B D T'nin, bilişsel davranış terapinin de bence en zayıf tarafı bu. Belirtilere odaklıyız. Oysa kabul kararlılık akta değer odaklı davrandığınız zaman, yani tamam kaygın olabilir ama yine de yapabildiğini yap gibi değerli yapabildiklerimize, olumlu olana odaklanmamız gerekiyor. Ben bunu bir benzetme, bir metafor olarak hastaya şöyle anlatırım hep. Ayağının kırık olduğunu düşün. Ama yemek yiyorsun, film izleyip gülüyorsun, sohbet edebiliyorsun. Ayağın hala kırık ve ağrıyor. Ruhundaki anksiyete de ağrı. Ama buna rağmen benimle oturabilirsin, kalabilirsin. Onun ağrı olduğunu bilmek yeterlidir. Ali Nesin Bey'in bu depresyonla ilgili yaptığımız bir video vardı. Bayıldım o videoya ben. Hani Ali Bey'in videosuna. Hani depresyon geliyor, burada duruyor. İşte iyi arkadaşız ama bazen çok bastırıyor diye. Ha, yani olabilir yani hasta olman senin işlevini azaltabilir ama engel olmamalı. Yapabildiğine odaklanmalısın. Buradaki exposure'da ben yüzleştirmede işte hocam ben asansöre binemiyorum diyor. Tamam binme. Gemiye binemiyorum. Binme kardeşim yani. Ama diyorum ki yani niyet ettim Allah rızası için gemiye binmeye.
<laughs>
Nereye kadar gidebiliyorsun? Kapıya kadar.
Daha ertesi gün kapının dışı, ertesi gün kafeye kadar, ertesi gün Alsancak iskelesi. Binme kardeşim, bir çay iç geri dön yani.
Şey gibi, yani bahsettiğiniz hani az önce ilk videomuzda, bir önceki videomuzda suçluluğa değinmiştik. Suçluluğun tam tersini yap, yerine başka bir şey koymaktan bahsediyorsunuz sanki.
Belirtiye değil, yapabildiklerine odaklanmanız.
Hani daha doğrusu hani aferin. Evet, yarın bunun üzerine de gidiyor. Yani
Tabii ki bu şemadaki B D'deki de bilişsel davranışçı terapide şemaya benziyor. Aradaki farkları da konuşalım. Bir terapi teknikleri arasındaki farkları da konuşalım bir gün. Ama çok farklı. Neden? Yani önce burada değerlerinizi bulmanız, hedeflerinizi koymanız gerekiyor. Kabul, kararlılık, mindfulness, anda olmayı, bu lütfen yani internetteki bir şey gibi bir şey değil mindfulness. Bir gün bunu da yapalım. Çok istiyorum çünkü uydur kaydır anlatılmasını istemiyorum. Gerçekten yarım hoca candan ediyor yani. Burada değerlerinizi bulup hedefleriniz doğrultusunda adım adım, adım adım gitmeniz gerekiyor. Çok işleyen bir yöntemdir. Aslında İzzet Güllü Bey'in dediği şey de bu yani. Bundan öte bir şey değil. Son olarak çevresel düzenlemeler, yine kabul kararlılıktan sonra ben hayatın düzenlenmesi diyorum. Ya bu anksiyetenin kök sebebi, bir nedeni genetik olabilir ama ya bak yediğin içtiğin, yani şekeri kesmekten hareket etmeye, çevrendeki huzursuz geri zekalıları uzaklaştırmaktan daha huzurlu iyi insanların etrafında olmaya çok ihtiyaç var. Mutlu olmak ya da anksiyetesiz olmak ya da huzurlu olmak bir hedef olamaz. Sağlıklı olmak bir hedef olamaz. Bunlar hedeflerin sonunda, değerleriniz doğrultusunda attığınız adımlarla hedefleriniz sonunda yaşanan durumlardır. Yani sigara içmemeyi yeğlersiniz. beş yıl sonra daha sağlıklı olursunuz. Etrafınızda sizi huzursuz eden insanları çıkarırsınız. beş yıl sonra daha huzurlu olursunuz. O zaman kişiye sorulacak soru şudur. Son beş yılda yaptığın tercihler seni bugünkü noktaya getirdi ve yardım almak zorunda kaldın. Şimdi hangi tercihleri yapalım ki beş yıl sonra bir daha bunu yaşama? Bu çok önemli bir hayat düzenlemesidir. Artık bir bu noktada hiç, mesela bu aşamalara geldiğimiz hastalarda hiçbir zaman anksiyete, belirti, depresyon konuşmayız. İlaç bile konuşmayız. Unuturuz ilacı. Çünkü hayatı düzenliyoruz artık. Ve kişi gelir, hocam der, bu kadar değişeceğimi düşünmezdim. Ya farkında mısın? Biz altı aydır ilaç konuşmuyoruz. Ya şu doza indik. Ya, ya aa falan olur insanlar yani. İlaç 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 falan diye uğraşmıyorum yani. Tapmıyorum da buna. Ama oraya gele, buraya hızlı gelmek çok önemli. Çünkü bir insanın yani depresyonun yüzde otuz kırkı kendiliğinden iyileşir. Abicim iki yılda beş yılda iyileşir yani. E ben bunu iki haftada altı haftada toparlıyorsam niye iki yıl bekleyeyim ki?
Sedat Bey, çok güzel bir yerde noktalayalım. Çekimimize devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Lütfen takip etmeyi, istediğiniz videoları söylemeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.